Kahramanmaraş merkezli depremlerde Pazarcık ilçesine bağlı Kadıncık Mahallesi'nde tarım arazilerinde 2 metreye yakın yükselme ve çökme meydana geldi. Kentte 6 Şubat'ta yaşanan 7,7 ve 7,6'lık depremler can ve mal kaybına yol açarken tarım arazilerine de zarar verdi.
Evet, faydan. Fay hattının gittiği yer burasıdır.
Kaç metredir burası?
Burası yani işte yaklaşık 1,5-2 metre gelir yani.
Kadıncık Mahallesi kırsalındaki arazilerde de çökme ve yükselmeler oluştu. Tarım arazilerinin bazı bölgelerinde yaklaşık 200 metre arayla birbirine paralel iki yüzey kırığı ortaya çıktı. Çiftçiler tarlalarda oluşan çökme ve yükselme nedeniyle sulama ve traktörle ilaçlama yaparken zorlanıyor.
Köyümüzde vallahi işte fay hattının gittiği yer burasıdır. Yani buna göre nasıl zarar verdiği bellidir zaten. Köyümüzde 4 tane cenaze oldu benim yeğenlerim. 65 hanelik köyümüzde 12-13 tane hafif hasarlı ev kaldı. Yani öbürler hep yıkıldı. Yani ağır hasarlı yıkıldı, yıkılacak. Durum böyle. Burası yani burası düşmüş. Şu an durduğumuz yer düşmüş, burası yükselmiş yani bellidir yani zaten. Buranın yani normalde bu tarlanın böyle düz olması gerekiyor. Ama şu anda bak burası yüksek, burası engin. Evet, faydan. Fay hattının gittiği yer burası. Evet, yaklaşık 2 metre var yani şurada.
Buranın yüksekliği 2 metre var.
2 metre vardır evet.
Peki.
Abi bu hat, bu fay hattı nerede geliyor biliyor musun? Malatya'dan
Evet.
Hatay'a kadar.
Böyle gidiyor.
Ama gidiyordu bir, yani önce şu suyu burada bıraktığımı böyle gidiyordu. Ama şu şekil gidemez artık yani. Buranın yani düzlenmesi gerek. Yani sulanması için, rahat sulanması için burayla buranın şöyle bir düzlenmesi gerek. Yani suyu orada bıraktın mı buradan gitmesi gerek. Durum böyle yani.
Evet. O zaman tarımsal çalışmalarınızı etkileyecek, faaliyetlerinizi etkileyecek bu deprem.
Ya etkiler tabii ister istemez. Yani
Bu bölgede siz ne ekiyordunuz? Neler ekiyordunuz?
vallahi bizim bu bölgede samırsak, buğda, mısır, ayçiçek, pancar, işte domates, biber şunu falan ekiyorlar.